altmış beş numara işletmeye sahipleri veya ortakları tarafından işletmeye verilen kaynaklar aşağıdaki hesap türlerinin hangisinde toplanır? Bakalım, demirbaşlar hayır toplanmaz. Dönen varlıklar olmaz. Dönem ödenmemiş sermaye, kısa vadeli yabancı kaynaklar ve sermaye. Sermayede toplanır ve şöyle hesaplanır. beş yüz sermaye hesabını alacak tarafına ne kadar vermişsen onu toplarsın. İlgili hesabı da borç tarafında ilgili hesabını yine aynı şekilde düzenlersin. Tamam. Buraya geldiğimizde gösteririm bunu. altmış beş Edirne'ydi. altmış altı numara. altmış altı numara ne diyor bize? Güzel. Aşina olduğumuz bir soru. Brüt satışlarım doksan yedi bin, faaliyet giderlerim on yedi bin, satış indirimlerim iki bin. Yukarıdaki gelir tablosunda verilen bilgiler ışığında net satışlar aşağıdaki şıkların hangisinde doğru rakamla verilmiştir? Benden soru ne istiyor? Net satışlarımı soruyor. O zaman net satışları ben nasıl hesaplıyordum? Şöyle ki brüt satışlardan satış indirimlerini çıkarttığım zaman ki brüt satışlarım doksan yedi bin T L ve satış indirimlerini çıkarttığım zaman ki iki bin T L de budur. E çıkarttığımda doksan beş bin T L'yi bulacağım. E doksan beş bin T L hangisinde? Bunda. doksan beş bin T L. Tamam. altmış yedi numara. Herhangi bir işletmenin dönem sonunda aktif ve pasif arasında bir fark olursa aşağıdakilerden hangisi geçerlidir? Farkın nedeni o gün anlaşılmışsa sayım ve tesellüm hesaplarına kaydedilir. Hayır. Temel muhasebe eşitliği söz konusu değildir ve dengeyi bozan hesapta bir yanlışlık söz konusudur. Dursun bu. Tüm muhasebe işlemi hatasız bir şekilde yapılmıştır. Hatasız olsaydı bu olmazdı. Eşitliği bozan hesaba hiç müdahale edilmez. Hayır. Temel muhasebe eşitliği söz konusudur. Temel muhasebe eşitliği söz konusu olabilir ama aktif ve pasif arasındaki bir fark normalde neden kaynaklıdır? Ona bakabilmek için yani demek ki sayım ve tesellüm hesaplarında bir şey var ama sayım ve tesellüm hesaplarındaki noksanlıklar veyahut da fazlalıklar aynı gün içerisinde bulunup ona kayıt edilmediğinden dolayı sayım ve tesellüm hesapları da yanlıştır. Doğru cevabım Bursa'dır. Temel muhasebe eşitliği söz konusu değildir ve dengeyi bozan hesapta bir yanlışlık söz konusudur. O zaman bu şık doğrudur.